Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var. Daha doğrusu yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi ben bu kovana e, kovanı böldüm. E, bir ana vermiştim. Daha sonra e, bu anayı aldım ben içerisinden. E, fakat e, sonra bir daha ana verdim ben buna. Fakat şu an tutup tutmadığını bilmiyorum. Ama bu arı dehşet derecede sert. Yani az sonra göreceksiniz. E, bu şeyi açarken, bezini açarken bile saldırmaya başlayacaklar. Şimdi e, bunu göreceksiniz ve sizden şöyle bir şey istiyorum. E, ya bunu nasıl ehlileştirebiliriz? Sizin fikirleriniz nelerdir? Buna ihtiyacım var. E, yani anasını değiştireceğim ben tabii ki, yine değiştireceğim ama hani farklı bir e, yöntem tercih şeyiniz varsa, e, tavsiyeniz varsa onu ben burada uygulamak isterim arkadaşlar. E, şimdi birlikte kovanımızı bir açalım. Zaten görüyorsunuz, daha açmadan e, tepemize çullandılar. Hadi bismillah. Ya bu agresifliğin sebebini de öğrenmek istiyorum açıkçası. Yani sizce neden olabilir? Tecrübeli arkadaşlar bana yardımcı olursa memnun olurum. Anasını bir kontrol edelim. Yavru var mı yok mu? Ya şuna bakar mısınız ya arı? Yani hem kamerada hem bende. Ya inanır mısınız şu şeyi açmaktan yani imtina eder hale geldik ya. Ya bu, bu kadar sert bir arı, bu kadar agresif bir arı. Anlamadım gitti yani. Ya bunun anası burada bakın. Bakın benim verdiğim ana. Görebildiniz mi bilmiyorum. Anası burada. Yavru da atıyor.
Yani çok da güzel yavru atmış ama arı tepemizde oğul veriyor. Yani arkadaşlar, hani sizden bir ricada bulunuyorum. Buna ne yapabilirim? Nasıl bir yöntem uygulayabiliriz? Bu arıyı bu huyundan nasıl vazgeçirebiliriz? Bu konuda yardıma ihtiyacım var. Ee, yorumlarda bunu istiyorum, bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.